Hebar ile giriyorum ama onu bir O A'ya çevireyim ya. Alev ile bir video çekelim. Nerede o? Burada. Şunu da aç. O A doksan üç Alev ile. Tamam, hadi gidelim. Birazdan dolar bu oda ya. Daha yolu tut uzunu. Aleykümselam. Oha, nereye kaçtı gitti?
Tam kafadan.
Nereye kaçtı gitti Taya? Tamam, hadi gidelim. Dörde dört, hadi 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 dolsun artık odaya. Hop. Hop. Lan zıplayamadım şuraya, niye? Oha.
Tam kafadan.
Humble, bu adamı nasıl geçirdin dayıoğlu? Sana güvendik, yardır yardır geliyoruz. Adam var orada diye yardır yardır gidiyoruz. Bıçakla yakalandık.
Görev başarılı.
Dörde beş, hadi bakalım. Hop. Hop. Şuraya bir bomba atayım ya. Bir tane sis atayım, bir tane de. Bombayı yedi ama ölmedi. A'ya bak. A geldi galiba. Oğlum bütün killerimi çaldınız ha. Yine mi base kaçtı o? Dayı oğlum yine nereye kaçtın?
Tam kafadan.
Ya oğlum mavi olaydınız madem öyle. Neyse T D'sini atarız zaten yine. Orijinal. Orijinal mi? Orijinal mi? Gelen olmadı yine. Artık buradan atılan bombalara niye kimse oturmuyor?
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Galiba burada. Aa, tabutta. Lan nereye gitti bu adam? Yanlış mı ses aldık? Ne yaptık? Sanki A tabutta gibi ses aldım ben ya. Vallahi var ya bu ta base'ine bile dönmüş olabilir. Hadi ya. Ben dedim. Kesin ta base'ine kadar gitti.
Görev başarısız.
Yemin ediyorum deli ederler adamı ya. Vallahi bunlar kolay kolay gelmeyecek dediğim an sanki biri geldi. Onur geliyor bir ha. Aa boş mu lan?
Tam kafadan.
A'da o da canı az. Helal. Helal helal helal.
Görev başarılı. Tamam, hadi gidelim.
O A ne mi? O A silah. Ulan dereceli de herkes kullanıyor. Yine A'dalar. Abo kaç kişi bir lan onlar A'da.
Bomba kuruldu.
Ben A'da durayım ya. A'yı hiç tutmuyorlar, A'da durayım. Sosyetalas ya buralarda ölüyor ya buralarda öldürüyor. Adam hiç gitmiyor bile, tenezzül bile etmiyor bomba kurmaya. Olur olur, sıkıntı yok.
Görev başarısız.
Ben biraz A'da durayım.
Tamam, hadi gidelim. İki kişi. Üç kişi.
Allah'ım sosyete kaldı, o da kesin şimdi base'indedir ya, kesin. Bak yüzde doksan dokuz. Gelmiş lan.
Tam kafadan.
Tam dedim ki sanki bir ses var. Gelmiş.
Mavi takım kazandı.
Hem M V P hem asist. İyi güzel.
Hadi başlayalım bakalım. Bir de T D'sini attık mı tamamdır. Yalnız yine Hebar'la başladım ya. Hemen değiştireyim. Bunu da değiştireyim.
Hadi gidiyoruz.
Hadi bakalım başlayalım.
İki kişi.
Haydi be. <laughs> Niye eksik kişi başladık? Hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum böyle olduğu zaman.
Görev başarısız.
Neyse bir kişi. Onu şey yaparız ya bir şekilde. Gelen var. Bomba atıp kaçmış. Adam ta oradan buraya bomba atıp kaçmak için geliyor.
Tam kafadan. İki kişi.
Lan. Allah'tan siz ha.
Üç kişi. Tam kafadan. Seri katil.
Haydi kaldı bir. O B'de. Kuraya. Kurunaya dayı. Kurmuyorlar lan. Kursana da şuraya. Aha Onur kuruyor.
Bomba kuruldu.
Ah be Humbati. Humbatli mi? Humbati mi? Ne o? Humbatli. Sanki burada gibi. Değil.
Katil durdurucu.
Seri katil olmuş.
Tamam, hadi gidelim.
Oğlum bizde adam vuran yok lan. Allah kaç kaç kaç. Şaka mısınız beyler, adam vursanıza. Lan nereden sıkıyor? Oğlum nereden sıktı bana o? Görmedim. Allah Allah. Ne oldu orada anlamadım. Orijinal. Ne oldu bu takıma anlamadım ya.
Bomba kuruldu.
Valla bu takımla biraz zor gibi ya. Rush da atamıyorum, bomba atıyorlar. Ne yapacaksak.
Bomba imha edildi. Görev başarısız.
Bir reklam yapalım bari.
Hadi gidiyoruz.
Beyler çıkın ya.
Tam kafadan.
Ah. Abi kimse gelmiyor ki. Tek başıma gidiyorum. Adamlar daha neredeler ya? Oho.
Görev başarısız. Hadi gidiyoruz.
Valla basmayacağım ya. Helal tetikçi. Hadi girin A'ya be.
Tam kafadan.
Sanki B'de biri var ha.
İki kişi. Bomba kuruldu.
Hadi birinin canı az. Yapmayın ya, yapmayın. Oğlum şu bombayı madem öyle kurmayın ya.
Bomba imha edildi. Görev başarısız. Tamam, hadi gidelim.
Oğlum koruyamıyorsunuz. Bomba kuruyorsunuz ya.
Mavi takım kazandı.